Bugün tarihin en büyük zihinlerinden birinin gücü elinin tersiyle itip ilkeyi seçen bir alimin hikayesine yakından bakacağız. Bu, otoriteye boyun eğmeyi reddeden bir vicdanın portresi. İşte bütün hikayeyi başlatan ve aslında özetleyen soru bu. Düşünsenize, size bir ülkenin en tepesindeki yargı koltuğu teklif ediliyor ama siz reddediyorsunuz. Neden? İşte bu sorunun cevabı bir insanın vicdanına olan sadakatinde gizli. Peki gelin bu inanılmaz hayat hikayesinin katmanlarını birlikte aralayalım. Önce her şeyin başladığı yere, tüccarlık yıllarına gideceğiz. Sonra onu bir hukuk dehası yapan felsefesini anlayacağız. Ardından iktidarla karşı karşıya geldiği o kırılma anına tanıklık edeceğiz ve son olarak da günümüze kadar uzanan o devasa mirasına bakacağız. Her şey Kufe'nin o hareketli canlı pazar yerinde başlıyor. Ama aklınıza hemen bir ilim yuvası gelmesin. Onu Ebu Hanife yapan ilkeler aslında ticaret hayatının tam ortasında, tezgahının başında şekillendi.
Karşımızda genç bir adam var, Numan bin Sabit. Varlıklı bir ailede doğmuş, ipek ticaretiyle uğraşıyor, yani zenginliğin ne demek olduğunu gayet iyi biliyor. Ama onun için para amaç değil, sadece bir araçtı.
İşte size onun karakterini tek bir karede özetleyen bir olay. Bakın, bu sadece bir cömertlik anı değil, bu dürüstlüğün elde edilecek kârdan her zaman ama her zaman daha değerli olduğunun sarsılmaz bir kanıtı.
İşte bu sarsılmaz ahlak anlayışı o kendini tamamen ilme adadığında bir hukuk felsefesine dönüştü. Ticaretteki o milimetrik dürüstlüğü hukuk alanındaki adalet anlayışının da temelini oluşturdu.
Peki onu diğer alimlerden ayıran neydi? İşte bu kavram. Rey ehli. Yani o, kuralları sadece ezberleyip tekrar etmiyordu, aklını, mantığını bir rehber olarak kullanıyordu. Bu o dönem için devrim niteliğinde bir yaklaşımdı ve onu entelektüel bir öncü yaptı.
Ve bu fikirleri sadece kitaplarda kalmadı, hayır, sokağa indi, insanların hayatına dokundu. Yöneticilerin şatafatlı hayatlarını eleştirmekten çekinmedi. Devletin parası halkındır dedi. Kendi cebinden öğrencilerini okuttu, yoksullara yardım etti. Hatta kölelerin ve gayrimüslimlerin bile insan onuruna sahip olduğunu hukuk önünde savundu.
Ve işte tam bu noktada hayatının en büyük sınavıyla karşı karşıya kalıyor. Artık işin içinde sadece fikirler yok, kılıçlar var, zindanlar var. Ebu Hanife, dönemin en güçlü siyasi otoritesiyle yüzleşmek zorunda kalacaktı.
Süreç adım adım ilerledi. Halife Mansur'un baskısı giderek arttı. Önce valilik teklif ettiler, reddetti. Sonra ülkenin başkadısı ol dediler, onu da reddetti. Her hayır cevabı onu o kaçınılmaz sona, yani zindana biraz daha yaklaştırıyordu. Ve en sonunda o büyük yüzleşme anı geldi. Bir tarafta dönemin en güçlü adamı Halife Mansur, diğer tarafta ise sadece vicdanına güvenen Ebu Hanife.
Halife, benim gücüm senin hükmündür derken, Ebu Hanife öyle bir cevap verdi ki, gücü değil, vicdanını sorgulattı. Peki bu dik duruşun bedeli ne oldu? Ağır oldu. Fikirleri için hapse atıldı, herkesin gözü önünde kırbaçlandı. Ama her bir kırbaç darbesi aslında onun bedenini değil, iradesinin ne kadar kırılmaz olduğunu kanıtlıyordu. O günlerde belki birçokları onun yenildiğini düşündü. Hapse atılmış, işkence görmüş bir alim. Ama aslında asıl hikaye tam da burada yeniden başlıyordu. Çünkü bedenini hapsetseler de fikirlerini asla zincire vuramadılar. Hayatının sonu da tıpkı yaşamı gibi trajik ama bir o kadar da anlamlı oldu. Onu susturamayınca zehirleyerek yok ettiler. Ve o son nefesini hayatı boyunca en çok değer verdiği şeyi yaparken, yani dua ederken, secde halindeyken verdi.
Bu kadar büyük bir alim olmasına rağmen bakın kendisi ne kadar alçak gönüllü, kendi fikirlerinin bile mutlak doğru olmadığını söylüyor. Daha iyisini bulursanız doğru olan odur diyor. Bu ne kadar büyük bir entelektüel cesaret düşünsenize.
Peki geriye ne bıraktı? Aslında üç temel şey. Birincisi, akla dayalı bir hukuk metodu. İkincisi, bugün milyonlarca insanın takip ettiği devasa bir hukuk ekolü, Hanefilik. Ve belki de en önemlisi, güce karşı duran vicdanın ve adaletin evrensel bir sembolü haline geldi.
Geriye ise hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru kalıyor. Ebu Hanife'nin hikayesi bin küsur yıl önce yaşanmış olabilir. Ama onun ilkeler ve iktidar arasındaki seçimiyle ilgili sorduğu sorular bugün bizim dünyamızda da hala yankılanıyor, değil mi?